Bir yandan da sizi hafızama kaydediyorum.
Ama teşekkür ederim.
Ay çok tatlısınız vallahi.
<laughs> Neden biliyor musunuz Derya Hanım? İnanın ki e, sizi sizlere çok teşekkür ediyorum e, benim danışanlarım adından. Çünkü Kemal Hanım diyor bu programlara çıkmasanız biz sizi ulaşamayız. on sene ben hiç medyaya çıkmadan e, canlı referanslarla e, biz işimizi yaptık ama sizlere de çok teşekkür ediyoruz.
Nereden bileceğiz tabii.
Çünkü her yerden ulaşıyorlar. Bir de sizin e, yani çok güzel dediğim gibi hem program sunuculuğunuz hem kişiliğiniz, e, doğrudan da size aşık olan çok insan var.
Evet.
Ben de onlardan biriyim.
Çok teşekkür ediyorum.
E, ona göre çok e, hevesle geliyorum.
Sağ olun. Ee, gerçekten ya o kadar tatlı e, böyle konuşma.
Ben tatlılığın sırrını verebilir miyim?
Ha, verebilirsiniz.
Şimdi zaten e, sekiz Mart Kadınlar Günü münasebetle bir ücretsiz seminer bağışlayacağım kadınlara.
Buyurun verin. Güzel.
E, tatlılığın sırrı, bakın sevilmeyin sırrını söylüyorum. Çok kolay. Sadece insanları sevene, seveceksiniz. Sadece sevgi, sevgi içinizde sevgi dolu oluyorsanız o sevgi yansıtarak sizi sevdiriyor. Başka bir şey yapmıyorum ben zaten. Sadece insanları seviyorum. Ama doğrudan seviyorum. İnsanları olduğu gibi kabul edip iyisiyle kötüsüyle seviyorum. Bu da yansıyor. Çünkü gelen gelen herkes diyor ki Kemal Hanım çok güzel enerji aldık geldik. Çok güzel enerji aldık. Ya bu enerjinin sırrı ne? Enerjinin sırrı sevgi.
Evet.
<laughs> Bence.
Ee, peki bir şey söyleyeceğim. Ee, bu çak, çak kaldı.
Beşinci çakrada kaldık ama.
Beşinci çakrayı anlatalım.
He.
Sonra e, tedavisi zor mu?
Tabii tabii.
Hani e, bu seanslar nasıl geçiyor?
Evet, e, terapisi tabii ki tedavi doktorlar işi.
Onlardan da bahsedelim. Terapisi.
Şimdi beşinci çakra e, boğaz çakramız ve iletişim çakramız. Beşinci çakramız e, eğer kapalısa o zaman bizim iletişimimizde bozukluk yaranabilir. Yani biz e, istediğimiz, düşündüğümüz doğruları iletemiyoruz ve doğruları algılayamıyoruz. İletişim bozulur. E siz bilirsiniz, iletişim bozulursa ne olabilir? Şimdi ben bir sürü bilgi sahibiyim ama burada çıkmışım, iletişim yok. Konuşamıyorum. E ne anladık bundan, değil mi? Yani ona göre <laughs> iletişim çok güzel olmalıdır ve halk dilinde konuşmayı seviyorum ben. Halkın anlayacağı dilde konuşmak lazım. Terminlerle burada konuşup da kendimizi reklamı değil de bu verdiğim bilgiyi, benim için zaman çok önemli. Bana ayrılan on beş dakikanı ben çok kullanmak istiyorum ki bilgi aktarabileyim.
Evet. E, bu e, terapilerde, terapi diyorduk değil mi? Terapilerde, e, terapilerde e, mesela ne konuşuyorsunuz?
Terapilerde evet.
Konuşuyor musunuz? Bir egzersizler mi yapıyorsunuz?
Her türlü şeyler yapıyoruz yani o anlamda. Hem egzersiz yapıyoruz, hem yapıyoruz, hem psikolojik danışmanlık yapıyoruz.
Kimin neye ihtiyacı varsa, eğer bilinci altında negatif kayıtlar varsa onu silmek ile uğraşıyoruz.
Evet.
Eğer aurada varsa bir e, negatif, çakralar kapalıysa onunla uğraşıyoruz. Şimdi beşinci çakrada alerjik durumlar olur, boğazla ilgili problemler olur, hormon bozulma olur, tiroid bezlerinde. Altıncı çakra kısaca bir konuşayım, yarım kalmayalım. Beyin kan damar sistemi, göz kulakta sorun olur ve en önemlisi altıncı çakramız iki kaşımızın ortasında yerleşir. Derya Hanım, gönül, gönül çakramız. Doğruları gören çakramız. Bir öğrenci sınava girerken eğer ki altıncı çakrası kapalıysa doğruları bilerek hep yanlışlara işaretler. Ve sınavdan sonra diyor ki ben bunu biliyordum ama yanlış. Düşünün şimdi hayatta bir iş adamının altın çakrası kapalıysa o doğruları bile bile yanlış yapmaz mı? Yapar. Ne olursa onu iflas eder. Ona göre de inanın ki bütün problemlere çözüm var.
Evet.
Şimdi sona doğru gittiğimizde ben söz verdim, onu yapmak istiyorum.
Onu yapacağız. Evet.
Şimdi elimizi, gözümüzü kapatıyoruz. Elimizi şöyle tutuyoruz ve sanki evrenden enerji çeke, çekmek adına nefes alınca yumruğumuzu kapatıyoruz. Yani böyle yavaştan o enerjini bütün bedenimize aktararak ayağımızdan toprağa, e,
Güzel. Bir saniye şeyi söyle. Timus gençlik, ayol gençliği söyle.
timusu da söyleyeyim. Ama e, çeken gibi yumruklarınızı evrenden enerji çekiyoruz.
Söyleyin, hemen gideceğiz ama. Çektik.
Onu hayal edin. Timus bezimize her gün zamanınız oldukça şöyle şöyle böyle ama böyle sessiz kulağınıza gelsin.
Bakın bu çok önemli.
İnanın ki oturduğunuz yerde şöyle yapın ve ondan sonra harekete geçiriyor ve timus bezinin eğer süresi bitiyorsa artık süresi bitmemek üzere sizi genç hormonlar, evet, canlandırıyoruz.
Timus'u canlandırabilirsiniz. Ee, reklamları canlandırmak gibi bir şey bu.
Ee, bir de